Evet arkadaşlar, bugünkü konumuzda dik üçgen. Hipotenüs neresi oluyor arkadaşlar? 90'ın karşısındaki kenar. Şimdi hipotenüsten biraz bahsedelim. Hipotenüs ne demek? En uzun kenar demek. Doğru olabilir evet, ama en uzun kenar anlamında değil. Hipotenüs arkadaşlar Pisagor'un karısının adı. Adam çok çirkin bir adam, zengin bir adam aynı zamanda. Ve hipotenüs uzun boylu ve güzel bir kadın. Pisagor'a aşık oluyor ve böylece evleniyorlar. Adam da romantizmin doruklarına ulaştırıyor kadını ve kendisinden daha uzun olduğu için 90'ın karşısına karısının adını koyuyor. Bir nevi hani Okan Bayülgen'le Ayşe Hatun Önal gibi, ne bileyim Deniz Akkaya gibi adam hep kendinden ne yapıyor? Uzun boylu hatunlarla çıkıyor. Ve Okan Bayülgen zengin ve çirkin bir adam. İşte Pisagor gibi aynı. Şimdi formülümüz ne arkadaşlar? Formülümüz hipotenüsün karesi eşittir dik kenarların kareleri toplamı. Şimdi mesela şu soruyu yapacak olursak burada x nedir diyecek olursak eğer sazanlar hemen ne yapacaktır? 5 diye atlayacaktır. Bakın ne demiştik? Hipotenüs yani 90'ın karşısındaki kenar en uzun kenar demiştik. Eğer sen buna 5 dersen o zaman ne olur? Hipotenüs trip atabilir, kızabilir. En uzun benim kardeşim, o 5 kim oluyor diyebilir. O yüzden bu 5 değil. Sakın sazanlık yapmayın. Peki ne yapacağız? X kare artı 3'ün karesi değil mi? Buradaki formüle göre eşittir 4'ün karesi diyeceğiz. Buradan da burası ne yapıyor? 16 yapıyor. Burası da 9, 9 buraya eksi olarak giderse x kare eşittir 7. Buradan da x eşittir ne oluyor? Kök 7 oluyor arkadaşlar. Bu 35 olsun. Bu 42 olsun. X nedir? Hadi bakalım. 42'nin karesini, 35'in karesini kim alabilir? İçinizde alabilecek olan var mı? Tabi hepiniz üşengeçsiniz. Üşengeç Z kuşağı sizi. Ama Yavuz Hoca size ne yapacak? Çok pratik bir yol gösterecek. İşte burada ikisi de kaça bölünüyor arkadaşlar? İkisi de 7'ye bölünüyor değil mi? O zaman ben şu ortasına 7 yazayım. Şunu 7'ye böl ne yapıyor? 5 yapıyor. Bunu 7'ye böl ne yapıyor? 6 yapıyor. 6 ile 5'e Pisagor yapıyorum. Tamam. X kare eşittir 6'nın karesi artı 5'in karesi. O da ne yapar? 36 artı 25 eşittir ne çıktı? 61. Aa, en sevdiğim sayı. O zaman x ne oluyor? Kök 61 oluyor. Tekrar bunu 7 ile çarpıyorum. Ve ne oluyor arkadaşlar? 7 kök 61 oluyor. Aman ha, sakın sakın 7 ile kök 61'i çarpıp kök içinde 427 demeyin. Çok yanlış.
Çok yanlış. Çünkü arkadaşlar 7 ile kök 61 çarpılamaz. Yan yana böyle yazılır. 7 beyaz olsun, köklü sayılarda zenciler olsun. Zencilerle beyazlar ne yapıyor? Çarpılamıyor. Eski Amerika'daki olduğu gibi. Adamlar McDonald's'ın kapısına şey yazıyormuş. Zenciler ve köpekler giremez. Düşünün. Bizim memlekette mesela şu camiye Fenerbahçeliler giremez. Gidin Fenerbahçe'deki camide cuma namazı kılın deseler ne olur? Olmaz diyen yok zaten, öyle bir şey yok. Bizde zenciler de aynı camiye gelebilir ama zenciler arkadaşlar beyazların kilisesine bile gidemiyor. Düşünün yani o derece. Peki şimdi özel üçgenlerimizi tanıyalım biraz. Özel üçgenlerimiz ne var? Mesela 3, 4, 5 üçgeni var değil mi? Başka 5, 12, 13 üçgeni var. Ne var? 7, 24, 25 üçgeni var. Şimdi ben bunlar üzerinde düşündüm biraz. Aslında başka videolarımda da var. Bunlardan bahsetmiştim. Onlardan izleyenler bilirler. Bakın şimdi şu 4 ile 5 ne ardışık. Toplayınca ne yapıyor? 3'ün karesi yapıyor. Yani 3'ün karesi değil mi? 4 ile 5'in toplamı ne yapıyor? 9 yapıyor değil mi? Bunları topla ne yapıyor? 12, 13, 25. 5'in karesi yapıyor. Bununla bunu topla ne yapıyor? 49. Aa, 7'nin karesi yapıyor. Hadi şaşırma efekti ver. Wow. Peki o zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? Şimdi burada 9, 40, 41. Bakın 40 ile 41'in toplamı ne yapıyor? 81 yapıyor. Şimdi şuradan 11, 11'in karesine 121 ardışık iki sayının toplamı şeklinde yaz. Ne yapıyor? Söyle ne kaç? 60, 61. İşte bu, evet. Bakın bu da arkadaşlar özel Trabzon üçgeni. Ben buldum bunu. Google'da yazın özel Trabzon üçgeni. Direkt ben çıkıyorum. Başka ne var arkadaşlar? 8, 15, 17 üçgeni var. Değil mi? Peki bunların iki katını da alarak ne yapabiliriz? Başka yeni üçgenler bulabiliriz. Şimdi mesela burada ne var? 3, 4, 5 üçgeni 2 ile çarparsan ne olur? 6, 8, 10 üçgeni olur. Falan filan. Peki hemen örnek sorulara geçelim. Mesela 15, 20. Bunların ikisinde ortak böleni ne? Bunun ortak böleni 5. Bunların ortak böleni 5. 5'i ortaya yaz. Ne oluyor? Bu 3 oldu. Bu 4 oldu. Aa, o zaman 3, 4, 5 üçgeni. 5'i de 5 ile çarp ne yapıyor? Aa, 25 değil mi? Bunların hepsini geçeyim. Şimdi bakın şu D şıkkına bakın. Bu hangi özel üçgen? 7, 24, 25 üçgeni. Değil mi? Bunların hepsini 5'e bölersen ne olur? Bak 25'i 5'e böl ne yapıyor? 5 yapıyor. Bu zaten burada. O zaman neymiş? Bu da buymuş. Değil mi? Yani 7 bölü 5.
Şimdi buna bakalım. Bakın şimdi çok kolay bir soru. 6, 8, 10 üçgeni değil mi? 10 ile 24'ün ortak böleni ne? 2. 2'ye böl bunları. Ne yapıyor bu? 5 yapıyor. Bu 12 yapıyor. 5, 12, 13. O zaman 13'ü de 2 ile çarp. Ne yaptı? 26 yaptı. Şimdi buna bakalım arkadaşlar. Bakın şimdi burada size çok kolay ve pratik yöntemler göstereceğim. Bakın şu 13'ü görünce aklına ne gelecek? 5, 12, 13 değil mi? Mesela şuna 5 desem, buna 12 desem, sonra buraya geliyorum, buna 12 diyorum. Burası toplam 16 oluyor. Bu 16, bu 15. Böyle bir üçgen modeli var mı? Ne demiştik? Hipotenüs en uzun olacak. Ha, o zaman bu yok. Sil. Peki baştan yapıyorum o zaman. Buna 5 diyeyim, buna 12 diyeyim. Buna 12 dedim, buna 5 dedim. Burası ne oldu? 9 oldu. 9, 12, 15 üçgeni var mı? Var. 3, 4, 5 üçgeninin 3 katı. Aa, bulduk. O zaman demek ki bunun uzunluğu yani x neymiş? 12'ymiş arkadaşlar. Burada ikinci derece denklem, çok uzun şeyler var. Gerek yok. Bu şekilde pratik hemen bulabiliyoruz. Peki şimdi buna bakalım. Bak burada bir musaf var. Yani Trabzon'un yaylalarında, köylerinde çok görürsünüz. Bunun içine ne koyarlar? Kur'an koyarlar arkadaşlar. Sonra bunun yanına bir şey daha asarlar. Biliyor musunuz ne astıklarını? Böyle duvarda bir şey daha asılı durur. O da arkadaşlar, tabii ki Trabzon'da başka ne olabilir ki? Evet, silah. Yani bu çok güzel olmadı ama idare edin. Duvarda bir de ne olur arkadaşlar? Silah olur. Hani bir ara Trabzon'a PKK'lılar da dadanmıştı. Ne dedi köylüler? Siz çekilin. Bize karışmayın. Biz hallederiz onları. Siz buraları bilmezsiniz dedi adamlar ve PKK ile çatıştılar. Trabzon'da bir bankaya 2 silahlı soyguncu giriyor. 15 silahlı müşteri onları etkisiz hale getiriyor, haberlerini de duymuşsunuzdur. Peki şimdi bu soruyu da internette ararsanız eğer çok zor çözümleri var. Ben size bunu çok güzel bir şekilde, çok kolay bir şekilde anlatacağım. Şimdi silahımızı siliyorum ve başlıyorum. Şimdi bakın şuradaki 14'ü gördünüz ya, bu 14 arkadaşlar hangi üçgeni anımsatıyor bana? 7, 24, 25 üçgenin iki katı değil mi? 14, 48 ve 50. Şimdi geliyorum o zaman burası 48 olsa, burası da 50 olsa, bu da 50 olsa. Bakıyorum kol askısının uzunluğu toplam 100 oluyor ve şıklarda 100 var. Şimdi bunu eğer ispatlarsam o zaman gönül rahatlığı içinde bunu işaretleyebilirim. Öbür türlü zaten uzun yöntemlerini EİS'in kendi sayfasındaki çözümlerden de izleyebilirsiniz. Ben farklı çözüm anlatayım. Şimdi şurası da 14, burası da 14, toplam 28 oldu. 100'den 28'i çıkar ne yapıyor? 72 yapıyor. 2'ye böl ne yapar? 36. Yani demek ki şurası 36'ymış. Ha, burası 48'di. Burası 36. Ne kadar yükseldi? 12 yükseldi. Evet, yani 12 yükselme var. 72'den 12'yi çıkar ne yapıyor? 60. O zaman demek ki neymiş? Doğruymuş. 60 eşittir 60 çıktı. Evet, geçelim. Evet, burada böyle bir formül var. Bu formüle de çok ihtiyaç duymuyorum ben. Şunun karesiyle bunun karesinin toplamı eşittir bunun karesiyle bunun karesinin toplamı. Peki hocam bu formülü kullanmadan nasıl çözeriz? Şimdi bu soruyu da o formülü kullanmadan nasıl çözeceğinizi size göstereyim. Bakın şimdi BC 12'ymiş. O zaman buraya 12 eksi x diyorum. Sonra başlıyorum yazmaya. Şuraya da h diyelim. H kare artı x kare eşittir 49. H kare artı 12 eksi x'in karesi eşittir 121. Şimdi bunlardan ne yapacağım? İki bilinmeyenle ikinci dereceden denklem. Şunları şöyle eksiyle çarpsam, taraf tarafa toplasam, h kareler gitse. Sonra geriye ne kalıyor? Bakın şu 12 eksi x'in açılımı ne? 144 eksi 24x artı x kare. Değil mi? Sonra bununla bu ne yapacak? Bununla bu da gidecek. Sonra geriye kalanları yazalım. Bakın h kareler gitti. 144 kaldı burada. 144 eksi 24x eşittir. 121'den de 49 çıkarsa ne kalır? 72 kalır. Buradan da 24x eşittir 72, x eşittir 3. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Burada şıkta gördüğünüz sayılar da üniversitedeki ortalamalar arkadaşlar. En yüksek ortalama bu oluyor. Böyle bir ortalama zaten imkansız. Şu 3 ortalamayı yaparsan bayağı güzel çap falan yapabilirsin. Bu da arkadaşlar sınır 1.8'in altına düşersen sınıfta kalıyorsun. Bazı üniversitelerde de 2'nin altına düşersen sınıfta kalıyorsun. Mezun olmak için de 2'nin üstünde ortalama yapmak gerekiyor. Yani bir üniversite mezunu olarak şıkları böyle görünce ortalama hemen aklıma geldi. Şimdi bu soru da bunun aynısı ÖSYM sorusu arkadaşlar. Bakın şimdi burada buraya ne demiş? AC 9 demiş. O zaman buraya ne diyeceğim? 9 eksi x diyeceğim. Buna 6 diyeceğim. 6 diyeceğim. Buna da h diyerek az önceki formülü uygulayıp bunu da bulabilirsiniz.
Şimdi bakın benim felsefem ne arkadaşlar? X'i hipotenüs yap. Çok süper bir felsefedir ve bütün geometri sorularında bu işe yarar. X'i nasıl hipotenüs yaparım? Bunu uzatırım, şunu uzatırım. Böylece x ne oldu arkadaşlar? Hipotenüs oldu. Bak bu 2 ise o zaman bu ne oluyor? Orta taban değil mi? 4. Bakın hatırlayalım, orta taban nasıl bir şeydi? Şöyle orta noktaları birleştiren çizgiydi değil mi? Bu buna eşit, bu da buna eşit. O zaman bu x ise bu ne oluyordu? 2x oluyordu değil mi? Ve bu çizgide bu çizgiye ne oluyordu? Paralel. Başka? Burası o zaman kaç olacak? Tabii ki 6 olacak. O zaman x'i bulmak için ne yapacağız? X kare eşittir 4'ün karesi artı 6'nın karesi diyeceğiz. Buradan da 36, 16 daha 52 yapar. 52'yi de çarpanlarına ayır. 2 ne yaptı? 26 çıktı burası. Bir daha 2'ye böl 13. O zaman demek ki cevap neymiş? 2 kök 13. 2 tane 2, bir tane 2 olarak dışarı çıkıyor. Ruh ikizini buluyor. Sinemaya gidiyor. O 13'te ne yapıyor? Kökün içinde kalıyor. Peki. Geçelim bunu da. Bakın yine ne yapıyorum? İki nokta arasında A ile F arasında en kısa mesafeyi buluyorum. Yani bu. Şimdi bunu da böyle bu tarafa çekince yine bana sorduğu şeyi ne yaptım? Hipotenüs yaptım. Bazı arkadaşlar bu çizgiyi şöyle yapıyor. C ile falan birleştiriyor. Sonra F ile birleştiriyor. Sonra da diyor ki hocam 3 ile 12'ye Pisagor yaptım. Bir şey buldum. Şu C ile F arasına da Pisagor yaptım. Topladım. Şıklarda yok. Soru mu yanlış? Tabii ki yanlış değil. Sen yanlışsın. O zaman ne yapıyoruz? Burada arkadaşlar bu 2, bu 2, burası ne oldu? 4 oldu. Toplam bura 7 oldu. Bak burası 12, burası da 12. Topla ne yapar? Burada 24 oldu. 7, 24. Burası da hangi özel üçgen? 25. Evet, burada da ne yapıyoruz arkadaşlar? Bak bir tel varmış. Uzunluğu 12'ymiş. Bunu büküyormuşuz ve böyle şekiller elde ediyormuşuz. Sonra A ile B arasındaki uzunluğu bulun diyor. Bakın şimdi A ile B arasını birleştirdim. Yine ne yapıyorum? Bunu hipotenüs yapacak üçgenler oluşturuyorum. Bakın burada ne oluyor? A ile B arasında olan çizgi hipotenüs oldu. Şimdi şu 1, şu 8, burası da 2 olduğuna göre topla 10, 11 yapıyor. Demek ki buraya 1 kaldı. O zaman burası ne oluyor? 7 oluyor arkadaşlar. Şu uzunluk da 1. Pisagor yaparsam burası ne olur? 7'nin karesi 49, 1 daha 50. Burası kök 50 oldu.
Şimdi şuna gelelim. Buradan bunu ne yaptım? Birleştirdim. Bunu da böyle buraya çekip yine ne yapıyorum? Dik üçgen oluşturuyorum ve böylece arkadaşlar ne oluyor? Burası 2 oldu. 2, 2, 4. 12'den 4 çıktı. 8. Burası 8 oldu. Burası toplam 4. O zaman Pisagor bağıntısı yapıyorum. 64 artı 16, 80. Burası kök 80 oldu. Şimdi gelelim buraya. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? A ile B'yi birleştiriyoruz. Ve burası 2, 2 ne kaldı buraya? 8 kaldı. Yani bu da 8 o zaman. Şimdi 8 ile kök 50'yi kıyaslamamız zor. Peki hangi sayının karekökü 8? Tabii ki 64'ün. O yüzden ne yapıyorum? Kök 64 yazıyorum 8 yerine. Şimdi diğerlerini size bırakıyorum. Burada doğru cevabımız arkadaşlar en büyük hangisi? 80. O yüzden cevap B şıkkı. Peki devam edelim. Evet, burada da ÖSYM sorusu arkadaşlar. Simetri. Ne yapıyoruz? Aynaya bakıyoruz. Aynada mesela küçükken ergenliğe yeni girdiğinizde böyle aynayla öpüşenler vardır. Aynaya yaklaşınca görüntü de yaklaşıyor. Aynadan uzaklaşınca görüntü de uzaklaşıyor. Değil mi? Aynaya yaklaşınca heyecan falan artıyor böyle. Çocukların, ergenlerin hoşuna gidiyor falan. Sonra anneleri kızıyor. Ulan yine camımı öptün. Mahvetmişsin camı falan diyor annelerimiz, değil mi? Sakın aynaları öpmeyelim. Ama aynaları öpenler bu soruları daha iyi çözüyor. Çünkü neden? Bakın bu aynadaki görüntüyle kendi görüntüsünün eşit mesafede olduğunu bulmuş oluyor. Bakın şimdi ne yaptım? Ayna demek ne demek? Düz bir çizgi çek ve aynı uzunlukta aynanın arkasına git demek. Şimdi buradan ne yaptık arkadaşlar? Bakın burası da B2 noktası oldu. Adamın söylediği bakın ne diyor? B noktasının D2'ye göre simetriği diyor. B2'dir. Şimdi bunları yine ne yapacağım? Birleştireceğim. Sonra neydi? Bunu yine hipotenüs yapacağım. Yani böyle böyle, değil mi? Şimdi şu çizginin uzunluğunu biliyorum. Burası 5 ise burası da 5'tir. Burası 6 olduğuna göre o zaman aynı çizgiden bakın tek çizgi çift çizgi, burası 6'ymış. O zaman tek çizgiden 2 tane, çift çizgiden de 2 tane var. O zaman burası toplam 12 oluyor. Bu hangi özel üçgen? 5, 12, 13 üçgeni tabii ki. Peki devam edelim. Bakın burada 3 ile 4'ü gördün. Aklına ne gelecek? 5 gelecek. Değil mi? Peki neden 5? Şimdi size bunu ispatlayayım. Şimdi bakın ne diyor adam? Dediklerini yapalım.
A noktasının D1 doğrusuna göre simetri A1. A noktasının ne yaptım? Yine böyle dik çektim. Aynı uzunlukta çektim ve buraya çektim. Ve bunun uzunluğu da ne? 4. Şimdi ne diyor? Sonra C noktasının D2'ye göre. O zaman bunu da böyle buradan çekiyorum. Bunu da böyle birleştiriyorum. Bunlar da birbirlerine eşit. Ve burası da ne yapıyor? 3 yapıyor. Şimdi bakın burada şu açılar da eşit, değil mi? Alfa alfa diyelim. Buna da beta beta diyelim. Şimdi arkadaşlar şu 135'in dışında bir alfa ve bir beta var. Alfa artı beta artı 135 eşittir 180. O zaman buradan alfa artı beta 45 çıkıyor. Peki arkadaşlar şimdi şuradaki alfa ile şuradaki beta'yı 135'ten çıkarırsam geriye 90 kalmaz mı? Çünkü alfa artı beta 45, 135'ten 45 çıkarsa 90 kalır. Bakın ne oldu? Arası 90 çıktı. 3 ile 4'ün arası 90 çıkınca ne oldu? 5 oldu. Demek ki 3 ile 4'ü görüp 5 diye sallayan arkadaşlar tutturmuş oldu arkadaşlar. Bravo, tebrikler. 200 bin kişi geçtiniz. Peki devam edelim. Bakın şimdi bu soruda da öyle bir tasarım yapacağım ki D'den A'ya dümdüz bir çizgi çizmem lazım. Ama nasıl çizeceğim? Dümdüz çizgi öyle çizeceğim ki BC'nin arasından da geçecek. Şimdi şu A noktasının simetriğini alıyorum aşağı doğru. Bakın A noktası buraya geldi. Şimdi şurası da 2 zaten. Buradan dümdüz buraya çekince adamın bahsettiği çizgi bu işte. AP ile DP'nin toplamının en küçük değeri bu. Artık tekrar bu çizgiyi de A'ya doğru uzatabilirim. Yani çizginin orijinali, yani P'nin orijinali buymuş. Adam bize ne yapmış? Fake atmış. Yani bu P noktası orada değil, burada. Peki bu çizgiyi yine ne yapacağım? Hipotenüs yapacağım. Ve bunu böyle birleştirince ne olacak? Bak bu 2 ise burası da 2 olacak. Şu 6, bakın ne demiş? BC de 6, yani burası da 6. O zaman burası ne oluyor? 8, 6, 8 ne yaptı? 10 üçgeni yaptı. Demek ki AP ile DP'nin toplamı 10'muş. Şimdi burada da böyle bir formülümüz var. Burası da ne oluyor? Karşılıklı kareleri toplamı birbirlerine eşit. Yani bununla bunun karesi toplamı eşittir. Ne oluyormuş? Bunun karesiyle bunun karesi toplamına eşit oluyormuş. Şimdi buradaki soruyu siz yapabilirsiniz. X kare artı 6'nın karesi eşittir 9'un karesi artı 2'nin karesi, değil mi? Buradakini ne yapabiliriz arkadaşlar? Bu içeri katlanmış olanı dışarı doğru açarız. Dışarı doğru açınca ne oluyor? Bakın bu 5 buraya geldi. Bu 6 da buraya geldi. Artık deminki şeklin aynısı oldu. Köşegenler dik kesişen dörtgenlerde her zaman geçerli olan bir formül bu. Yazıyorum o zaman. X kare artı 5'in karesi eşittir ne olacak? 6'nın karesi artı 7'nin karesi. Peki şimdi buradan o zaman ne yapalım? 6'nın karesi 36 artı 49 85 yapıyor. 85'ten de 25'i çıkarınca ne oluyor? 60. 60'ı da çarpanlarına ayırıyorum. 2'ye böl 30, 2'ye böl 15. 2 tane 2, bir tane 2 olarak çıktı ve cevap ne oldu? Denizli oldu. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Ödevlerinizi yapmayı unutmayın. Pisagor çok önemli. Sene sonuna kadar Pisagor'u yapmaya devam edeceğiz. Katı cisimlerde bile Pisagor var. Pisagor olmasaydı zaten geometri olmazdı. O yüzden en çok çalışmanız gereken konu Pisagor arkadaşlar. Pisagor'u mutlaka çalışın, mutlaka ödevlerinizi yapın. Bir dahaki derste görüşmek üzere arkadaşlar.
Arkadaşlar sayılarda yani şıklarda köklü olmadığına göre demek ki burada kesin özel üçgenler var. Şimdi kitabın kalınlığı 12'ymiş. Hepsini yazmayayım bari. Sadece şu ikisini yazayım. Yükseklikte 25'miş. Şimdi bu B'nin aşağı kadar da 15'miş. O zaman burada 3, 4, 5 üçgeninin kaç katı var? 5 katı var. O zaman orası 20. Onun yanındaki de o zaman ne yapacak? O da 20 olacak. Şimdi şu üstteki kitaplar toplam rafın kalınlığını bana verecek. 12 çarpı 8 tane olduğuna göre demek ki rafın genişliği 96'ymış. Şimdi şu kitapların oluşturduğu dik üçgenlerin hepsi 20 olduğuna göre toplam kaç tane 20 var? 4 tane 20 var. O zaman burası 80 yapıyor. Adamın bana sorduğu AC arası da ne olacak? 96'dan 80'i çıkaracağım. 16 kalacak. Gördüğünüz gibi zor görünse de aslında tamamen özel üçgenlere hakim olan insanın yapabileceği bir soru.
Açıortay ve 90 varsa aklınıza ilk gelecek şey toplamları 90 derece olan alfa ve beta şekle yerleştirmek. Bakın şimdi toplamları 90 olan alfa beta. Oraya alfa dedim. O F'ye de beta diyorum. Toplamları 90 derece. Şimdi o F'nin çapraz açısına da beta dedim. Bakın şimdi ABE, AB. AB üçgenine bakacağım. AB üçgeninde de A açısı 90, B açısı alfa olduğuna göre E açısına da ne kalacak arkadaşlar? Tabii ki oraya da beta kalacak. Böylece gördünüz mü AFE üçgeni ne oldu? İkizkenar üçgen oldu. Yani AF'ye x dersem AE de x olacak. Böylece yerine yazarsam AF x, AE de x. 2x'in toplamı 4 ise o zaman x de ne yapar? 2 olur. Gördüğünüz gibi bu nasıl elde edildi? Tabii ki tecrübeyle elde edildi arkadaşlar. Çok soru çözerseniz bu tecrübeleri siz de edinirsiniz.
Evet arkadaşlar, bir dik üçgen ve eş çizgiler varsa ve orta nokta varsa aklımıza ilk gelecek olan muhteşem üçlüdür ve burada da muhteşem üçlüyü gizlemişler. Şimdi bakın, AB, EC eşit, alakası iki eşit çizgi ve DE de AE'ye eşitmiş. İşte bu 90'dan çıktığı için muhteşem üçlü oluyor. Yani o mavi renkli ile kırmızı renkli de eşit oluyor. Hepsini x, x, x yazdım ve ADC'de Pisagor bağıntısını yazıyorum. 2x'in karesi 4x kare eşittir h kare artı 2 kök 10'un karesi de nedir? 40'tır. ABD'de de Pisagor bağıntısı yapıyorum. Oradan da ne yazdım? 2 tane denklem çıktı. 2 bilinmeyenli denklem. Bunları taraf tarafa çıkarıyorum. 3x kare eşittir 36 kalıyor. 3'ü bölü olarak at oraya, x kare eşittir 12, yani 2 kök 3. Cevap arkadaşlar. Dik üçgen sorusu. Şimdi şurada 170 ile 130'u görünce insanın aklına özel üçgenler geliyor. Acaba 5, 12, 13 üçgeni mi var? Yani oraya 50 de şıklarda var. Sazanlama atlayası geliyor insanın ama öyle değil. Şimdi bu adam 60 santimetre geri gelince burası x ise sol taraftaki x artı 60 olur. Sonuç itibariyle arabanın arkasının tam ortası olduğuna göre ikisine de y dedik. Aynı uzunluktalar çünkü. O zaman buradaki Pisagorları yazalım. X kare artı y kare, onlarını sildim. Desimetre cinsinden yazdım. Bulduğum cevabın sonuna bir sıfır koyacağım. İşlem kolaylığı olsun diye. Şimdi üstteki denklemi eksiyle çarptım. Taraf tarafa topladım. Sol tarafta 120 kaldı. X kare artı 12x artı 36'dan da x kareler gitti. 12x kaldı. Herkesi 12'ye bölüyorum. Ve buradan da 3 yan tarafa eksi olarak gidince x 7 kalıyor. Yani cevap 70.